İnegöl Belediyesi, İnegöl'ün tarihi mirasını yaşatmak ve geçmişteki önemli olayları günümüze taşımak amacıyla teknolojiyi etkin bir şekilde kullanıyor. Son olarak İnegöllülerin bin dokuz yüz yirmi yedi, bin dokuz yüz otuz iki ve bin dokuz yüz otuz dört yıllarında topladıkları paralarla Türkiye Cumhuriyeti'ne uçak bağışlamaları yapay zeka ile görselleştirildi ve bir video haline getirildi.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün İstikbal göklerdedir öngörüsüyle kurulan Türk Tayyare Cemiyeti tarafından hava gücünü kuvvetlendirme kampanyası başlatılmıştır. Türk halkı vatansever duygularla bu kampanyaya karşı adeta bir hayır yarışına girerek on yılda üç yüz elli bir uçak alarak Türk Silahlı Kuvvetlerine bağışlamıştır.
Başkan Alper Taban da videoyu gökyüzüne İnegöl ismini bırakan tüm ecdadımızın ruhu şad olsun yazarak paylaştı.
İnegöl halkı da kendi aralarında topladıkları yardımlarla üç uçağı devletimize vermiştir. İnegöllülerin bağışlarıyla alınan uçak, otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi yedi tarihinde İnegöl'e getirilerek isim çakma töreniyle İnegöl bir adını almıştır. bin dokuz yüz otuz dokuz yılına kadar ordumuz tarafından keşif uçağı olarak kullanılmıştır. Gökyüzüne İnegöl izini bırakan tüm geçmişimizin ruhu şad olsun.